Bomba bir numara ama. <laughs>
Patlıyor mu?
Patlıyor. Hazır mısın?
Değilim. <laughs>
Archangels bizim kanalımızın klasiği bildiğin üzere.
Kesinlikle.
Kartlar kutuya attım. Şimdi önce sana desteği göstereceğim. Herhangi bir setup'ı, bir hazırlığı vesairesi yok. Gördüğünüz üzere klasik bir deste.
Tamamdır.
Şimdi şöyle yapacağız. Desteği buradan keseceğim. Senden isteğim bu iki parçayı al ve riffle shuffle yaparak karıştır.
Fark eder mi hangisini tuttuğuna göre mesela?
Yo, canın nasıl istersen.
Okey.
Aynen. Kamerada görmüştür diye düşünüyorum. Sonuçta riffle shuffle yani.
Hı hı.
Hmm. Şimdi şöyle bir yol izleyeceğim. Tekrar gösteriyorum desteği sana. Herhangi bir ön hazırlığı yok. Zaten az önce de baktık. Tekrar bakalım. Okey.
Tamamdır.
Şurayı kesiyorum hatta. En üstten alt kartlar da birbirine karışsın. Şimdi ben bu kartları iki parçaya ayıracağım.
Okey.
Şu şekilde. Bütün kartları ayırmayacağım ama bir müddet ayırayım. Sen de bana istediğin herhangi bir yerde dur diyeceksin.
Tamam.
Sendeyiz. Daha da gitmeyeyim, çok fazla olmasın, numara uzayabilir çünkü.
Dur. Okey.
İstersen devam edebilirim bu arada, yönlendirmiş gibi olmasın ha.
Tamam, devam edelim. <laughs> O zaman.
<laughs> Çok mu devam edeyim az mı?
Dur.
Son kararın mı?
Son kararım.
Birkaç kart alayım mı?
Al iki tane.
<laughs>
<laughs> İki tane daha.
Aldım buradan.
Tamam. Yeter.
İki, iki tane daha alayım mı?
Yok.
Devam edeyim mi?
Yok, dursun bunlar. <laughs> Yeter.
<laughs> Destenin geri kalanını attım.
Tamam.
İki parçamız var, doğru mu?
Evet.
Şimdi burası gene kritik. Bu parçalardan birini sen alacaksın, birini bana vereceksin.
Tamamdır.
Hangisi senin olsun, hangisi benim olsun? Seç.
Sağ taraf benim olsun.
Net mi?
Yani bana göre evet.
Bu senin olacak, bu benim olacak. İstersen değiştirebilirim.
Yo, değiştirmek istemiyorum.
Son karar.
Son kararım.
Olsun. Şimdi ufakça bir özetleyeceğim olayı.
Hı hı.
Kartları açtın. Riffle shuffle yaptın.
Evet.
Setup olmadığını gösterdim.
Evet.
Kartları senin istediğin kadar ayırdık.
Kesin iki tane de aldım.
<laughs> İki tane daha. Sonra iki tane daha aldım.
Evet. Evet. <laughs>
<laughs> Sonra istediğin paketi sana verdim. Bunu da sen bana verdin. Yani senin tarzında bölüştük. İstersen değiştirebilirim bu arada. Tekrar anlaştık, son karar.
Yo, dursun. <laughs> Son karar.
Şimdi işimiz şu. Destenin şimdi sonraki açacağım kart bu şekilde birer birer açacağım.
Tamam.
Kırmızı mı siyah mı tahmin etmeye çalışıyorsun.
Ben tahmin etmeye çalışıyorum.
Aynen.
Okey.
Başarabilir misin?
Tabii ki.
<laughs> Tabii ki.
Kesinlikle.
<laughs> Neye dayanarak?
Ya bilmiyorum, tahminim işte.
<laughs> Hadi tahmin et bakalım. Bu kart kırmızı mı siyah mı?
Kırmızı.
Siyah. Bu?
Başaramadım al.
<laughs> Neyi başaramam? Bu bu.
Kırmızı.
Net.
Net. Yani yüzde elli elli siyah.
Bu da siyah. Bu?
Siyah.
Bildin bu.
Siyah. Bu terslikte bir iş var ben.
Bildin bu.
Kırmızı.
Bilemedin bu.
Siyah.
Bilemedin bu.
Siyah.
Bilemedin bu.
<laughs> Kırmızı.
Bilemedin bu. <laughs>
<laughs> Siyah.
Bildin bu.
Siyah.
Bildin bu.
Kırmızı.
Bildin.
Ya.
İyisin.
Kırmızı.
Bilemedin bu.
Siyah.
Bildin bu.
Siyah.
Bildin bu.
Kırmızı.
Hayda. Bu.
Siyah.
Kaç kaç aşağı yukarı? elli elli.
Ee,
Ya elli elli o iyi güzeldin. Yine başarılıydın ha bu arada. Ama şansın yüzde elli elliydi.
e, siyah biraz daha ağır bastı.
Doğru mu? Bende de hikaye aynı. Çünkü sen karıştırdın, riffle attın.
Tabii.
Yani kırmızı mı siyah mı bilme ihtimalim elli elli.
Evet.
Ben bunu yüzde yüze çekeceğim desem.
<laughs>
<laughs> Firesiz bileceğim hepsini.
Yani bakalım.
<laughs> İddia
İddia şimdi ama kaç kart var?
bir akşam yemeği. Full hepsini bileceğim. Kaç tane varsa burada.
O kadar.
O kadar.
E, Sihirbazla iddiaya girilmez.
<laughs> Bir yemek.
O yüzden <laughs> tamam, anlaştık diyelim.
Hadi bir yemek. Akşam yemeği güzel.
Tamam.
Tamam. Başlıyorum.
Tabii ki.
Kırmızı. Hatta şöyle koyayım. Kırmızı. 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 Siyah. Kırmızı. Siyah.
Bu-
Siyah. Kırmızı. Bak şimdi ikisi de kırmızı. <laughs> Siyah. Kırmızı. Kırmızı.
Evet.
Kırmızı. Kırmızı. <laughs> Ve bu da siyah değil kırmızı.
Siyah. <laughs>
<laughs>
Tamam, akşam yemeği olarak döner döner yiyeceğimizi söylemiştim zaten. O yüzden problem yok.
Kebap.
<laughs> Ya akşam yemeği dedik. Ben de döner ısmarlamak istiyorum akşam yemeğinde. Evet.
Et mi tavuk mu?
Tavuk.
<laughs> Olmaz et.
<laughs> Ya bir hmm, illaki bir setup'ı olmalı herhalde de.
<laughs> Sen karıştırdın.
Onu diyeceğim işte.
<laughs> Riffle attın oğlum.
O nasıl oldu yani?
Kartta şifre mifre var dersen bakabilirsin.
<laughs>
Biliyorsun her zamanki hareketçi sen. E, iyi de.
Ya bunu çözmem mümkün değil şu anda da.
<laughs> Hadi git de.
Evet. Tamam, döner o zaman.
Nasıl yapıldığını anlatayım. <laughs> Dinleme ha kapıda.
Gideyim mi?
Git.
Ha.
Anlatmayacağım sana. Videoda izlersin. <laughs> Selamlar dostlarım, canlarım. Hoş geldiniz. Bu pazar gene efsane bir videoyla sizlerleyim. Bildiğiniz üzere çok uzun bir süredir bu platforma ve sizlere içerik üretiyorum. Numaraların nasıl yapıldığını anlatıyorum. Türlü türlü taktikler veriyorum ve artık sizlerden gelen taleplerde abi artık biz performansta ne olduğunu anlıyoruz eski <laughs> izleyicilerin için. Biraz daha üst, biraz daha farklı bir şeyler gösterebilir misin şeklinde yorumlar alıyordum son bazı videolarımın altına. O yüzden bugün böyle bir numara tercih etmek istedim. Eminim ki performans kısmında izleyenlerin çok çok büyük bir çoğunluğu bile ne olduğunu anlamamıştır. Ki performansta izlediğiniz kişi benim kardeşimdi.
O da kart sihirbazlığının tahmin edebileceğiniz gibi büyük bir kısmına hakim. Hakim olmasına rağmen o bile ne yaptığımı anlayamadı ve ben bu sayede bir akşam yemeği kazandım. Bunun çok iyi bir numara olduğunu düşünüyorum. Özellikle bir şeyler bilen birilerine karşı uygulaması gerçekten efsane ve çok da keyifli bir numara. Çünkü seyirci perspektifinden baktığınızda desteği kişi kendisi karıştırıyor. Herhangi bir setup olmadığını gösteriyoruz. Kişinin istediği kadar kart sayıyorum ve o tercih ediyor hangi destenin onun hangisinin benim olacağını. Ona rağmen kartların rengini nokta hatasız olarak biliyor olmak bence gerçekten inanılmaz şaşırtıcı. O yüzden sizlere bugün bu numarayı açıklamaya karar verdim. Efendim aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna tıklandıysa, bir de videoya parmak atıldıysa haydi öğrenelim bakalım bu güzel mi güzel numara nasıl yapılıyormuş. Şimdi öncelikle ilk akla gelen kartların hangi renk olduğunu bu kartların arkasından biliyor olma ihtimalim. Yani burada herhangi bir kod, herhangi bir şifre var mı diye. Eğer bu izlediğiniz ilk videom değilse, yani beni azıcık da olsa tanıyorsanız biliyorsunuzdur ki ben hiçbir zaman videolarımda, kendi numaralarımda gimmickli yani hileli bir deste kullanmıyorum. O yüzden tabii ki bu da değil. Klasik bildiğimiz elli ikilik bir iskambil kağıdı destesi, herhangi bir hilesi hurdası yok. Ama ve lakin tabii ki şöyle bir durum var. Bir setup'ımız, yani ön hazırlığımız elbette ki var. Her ne kadar performansta yok demiş olsak da. Zaten siz de yok diyeceksiniz ama yapacaksınız tabii ki. Nedir bu işin ön hazırlığı? Kartları şu şekilde bir siyah bir kırmızı bir siyah bir kırmızı olmak kaydıyla bütün desteği bir siyah bir kırmızı şeklinde sıralıyor ve diziyorum. Şimdi bunun şöyle bir avantajı var. Desteği bu şekilde ayarladınız ve kutusuna koydunuz. Kutusu neredeydi? Az önce attım bir yere ama. Ha burada. <laughs> Desteği kutuya koydunuz. Kutudan direkt olarak bu şekilde çıkardınız. Gene attınız. O sizin tercihiniz, atmayabilirsiniz. Ardından kartları şu şekilde döndürüp de gördüğünüz üzere herhangi bir dizilimi, setup'ı yok diyerek hızlıca geçtiğinizde gerçekten karşıdaki kişi destede hiçbir ön hazırlığın olmadığını düşünecektir. Çünkü bu inanılmaz göze çarpan bir şey değil. Yani kartları şu şekilde birer birer gösterirseniz tabii ki azıcık dikkatli izliyorsa seyirci sizin bu kartları sıraladığınızı anlar. Ama ve lakin şu şekilde hızlıca geçerek gördüğün gibi hiçbir setup'ımız, ön hazırlığımız yok diyerek kartları çevirerek numaraya başlarsanız karşıdaki kişi de buna ikna olacaktır. Zaten siz bu sırada böyle bir komut da verdiğiniz için gördüğün gibi hiçbir şey yok diyerek karşıdaki kişi de buna düşünmeye, buna inanmaya daha meyilli olacaktır. O yüzden hızlıca, çok da detaya girmeden kartlarımızı seyircimize gösterebiliriz. Şimdi numaraya başlayacağız. Başlarken yapmamız gereken ilk şey destenin en altındaki kartın rengini öğrenmek. Bunu da kartları gösterirken öğrenebilirsiniz yahut bir şekilde şimdi başlayacağım derken kartları elinizde çevirirken en alttaki karta bakın. Ee, Tercih etmek isterseniz avucunuzun içini kaşıyarak da buradaki karta bakabilirsiniz yukarı doğru. Bileğinizi kaşıyarak, işte ne bileyim saatinizin kordonunu düzelterek gibi bir şekilde en alttaki karta bakıyorsunuz. Bu çok kolay bir işlem. Sadece şu şekilde <laughs> çok aşırı bariz böyle trene bakar gibi bakmayacağız. Hızlı bir şekilde en alttaki kartın rengini öğrendik. Şu an benim kartım siyah. Şimdi kartları bu şekilde elimde aşağıya doğru düşürürken, ki bu işlem aslında şu şekilde yapılıyor. Üç parmağım destenin üstünde, şu baş parmağımla buradan kartları sayıyorum. Olay basit, yani bunu çok nizami, düzgün, estetik yapmanıza gerek yok. Hiç yapamıyorsanız desteği açarak da yapabilirsiniz. Önemli değil ama desteği açarak çok tavsiye etmiyorum. İşin estetiğini bozduğu için. Benim buradan desteği kesmem lazım. Yani sözün özü. Ve bu kestiğim yerin kırmızı bir kart olması lazım. Bunu nasıl yapıyorum? Şu şekilde ben diyorum desteği geçerken kırmızı bir yeri zaten gördüğüm gibi buraya kesiyorum. Hikaye bundan ibaret. Yani siyah olmaması kaydıyla istediğiniz herhangi bir yerden alabilirsiniz. Bunu direkt keserek bir kumar da oynayabilirsiniz ama şu an tutturamadım mesela. O yüzden şuradan tuttum. Mesela kırmızı şu an denk geldi. Buradan kesiyorum. Bu gösterdiğim tekniklerden herhangi birisini kullanarak kartı buradan kırmızı içerikli bir yerden kesiyorum. Bu tarama işlemini yaparken de kafamı hafif öne doğru ve yana doğru yatırıp kartın altını buradan görüyorum bu arada. Bu şekilde biliyorum ki gelmiyor kırmızı hiçbir şekilde. <laughs> Bu şekilde biliyorum ki kırmızı kart bir yere geldiğinde şuradan keserek bu işlemi halledeceğim. Şimdi burası da okey. Kartları bu şekilde tararken kırmızı bir yerden ayırdım ve karşımdaki kişiye dedim ki kartları riffle shuffle yapar mısın? Yani kartlar olabildiğince iç içe geçmiş ve karışmış olsun. Tabii ki akıllara gelen ilk ve en en önemli soru, seyircimiz riffle shuffle yapmayı biliyor mu? Biliyorsa ne ala, istediği şekilde riffle shuffle yapabilir. Şayet bilmiyorsa kartları şu şekilde masaya tutun. Birbirine yakın olacak pozisyonda. Buradan açın ve böyle iç içe geçirsin kartları. Bu riffle shuffle'ın nasıl olduğu, hangisi altta hangisi üstte, ne şekilde iç içe geçtiği hiç önemli değil. Yeter ki bir şekilde riffle shuffle yapsın. Ee, öteki işlemde de, yani şurada da şöyle göstereyim. Kartları açtım. Hatta düzgün açamadım. Bir kere daha açayım. Şu şekilde kartları açtım ve birbirine şuradan görebileceğiniz pozisyonda kartları oldukça iç içe sokuyorum. Şuradan karman çorman bir halde tıpkı riffle shuffle yapmış gibi veyahut ona olabildiğince benzer şekilde kartları iç içe soktum ve tamamen karıştırıyorum. E şimdi abi iyisin, hoşsun, güzel anlatıyorsun da bu kartlar birbirleriyle karışmadılar mı? Tabii ki karıştılar arkadaşlar. Lakin olayımızın bir prensibi var. E, bu riffle shuffle sadece bir kere yahut bu karıştırma işlemi sadece bir kere yapılacak. Bu kartlar içeride kendi aralarında öyle bir nizama giriyorlar ki bizim istediğimiz kıvama geliyorlar. Şartlar ne olursa olsun. Bizim istediğimiz kıvam ne onu birazdan anlatacağım. Lakin buraya kadar kafanızda hiçbir soru işareti kalmasın. Yani ne şekilde karıştırılmalı, ne kadar riffle shuffle yapılmalı, bunun hiçbir önemi yok. Yeter ki seyirci ya riffle shuffle yaparak ya iç içe geçirerek kartları birbirine bir kere olmak kaydıyla karıştırsın. Harici olarak herhangi bir kesme, Doğrama, bölme, çarpma işlemi yapmıyoruz. Sadece bir kere kartlar bu şekilde iç içe geçiyorlar. Şimdi size göstereyim. Mesela bu pozisyonda görebileceğiniz gibi saçma sapan kartlar iç içe geçmiş durumdalar. Lakin bir şey dikkatinizi çekmiştir ki hiçbir zaman iki kart, iki karttan fazla, yani üç kart, dört kart aynı renkte yan yana değil. Mesela burada iki siyahımız var yan yana ama iki taneler. İleride bakacağız biraz daha. İki kırmızımız var, iki siyahımız var ama hep iki gördüğünüz gibi. O yüzden bunları sadece bir kere yapıyoruz ve artık destemiz işimize hazır konuma geliyor. Karıştırma işlemi bitti. Ben desteği elime aldım. Şimdi diyorum ki bak sana bir kere daha göstereceğim. Kartları açıyorum şu şekilde. Gördüğün gibi herhangi bir setup'ı, hilesi, hurdası, ön hazırlığı yok. Her şey tamamen karışık derken burada yan yana aynı iki renk olan bir yer tespit etmem lazım. Mesela şu an ben burada bir kırmızıya bir kırmızı buldum, yan yana gelmiş durumdalar. Bu biraz ortalardan olursa sizin için daha iyi olur. Yani hemen ilk başta da mesela şurada hmm, geçiyorum. İki kırmızı gelmiş yan yana ama ben biraz daha ortalardan tercih edeceğim ki desteği ortadan kesmişiz gibi bir görüntü olsun. Şimdi bu iki kırmızı yan yanayken üstteki parçayı alıp alta, diğer parçayı da üste koyarak kesme işlemini bitireceğim. Tekrar sunumu baştan alarak seyirci kartları karıştırdı, iç içe geçtiler. Şimdi sana tekrar gösteriyorum. Gördüğün üzere en altta, en üstte, destenin ortalarında bir yerlerinde herhangi bir hile hurda yok. Kartlar tamamen karışmış ve iç içe geçmiş durumdalar. Derken istediğimi yaptım. Aynı renge sahip iki kartı ortadan böldüm ve bu şekilde desteği bir kere kestim. Artık bütün işimiz hazır. Şu an hala ne yaptığımızı çok bilmiyorsunuz ama istediğimiz kıvama geldik. Önemli olan bu. Ee, gerisini şimdi anlatıyorum. Bu işlem bittikten sonra şimdi kartları elime alıyorum ve diyorum ki seyirciye, şimdi kartları buradan bu şekilde iki parçaya ayıracağım. Senden ricam istediğin herhangi bir yerde beni durdurman derken gerçekten kartlardan bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya şeklinde ilerleyeceğim. Yani eşit sayıda iki parçaya ihtiyacımız var. O yüzden ilk buradan başladıysam seyirci dur dediğinde burada bitirmem lazım. Yani şu şekilde koyuyorum ben. Hiç fark etmez. Seyirci istediği bir yerde beni durduruyor. Ben en son kartı buraya koymuş olacağım. Buraya kart koyarken seyirci dur dediyse buraya da koyun ve öyle bitirin. Zaten bunu biraz hızlı yaptığınız için işlemin ne olduğu çok anlaşılmayacaktır. Çok da fazla ileriye gitmeyelim çünkü çok fazla kart olursa işler karışık hale gelir. Numara uzar yani, tek sıkıntısı o. Ama olabilir tabii ki. Seyirci illa ileride yani çok kartın üstüne dur derse e, yanlış bir şey yok. Sadece benim önerim bir parçada sekiz dokuz kart olsa tam kıvamında oluyor, böyle numara gayet kafi oluyor ama daha da uzatmak tabii ki sizin elinizde. dört beş kartla da bu numarayı sergileyen var. O da olabilir. Ha, dört tane kart bilmiş olursunuz. on beş tane yaparsanız on beş kart bilmiş olursunuz. Tamamen onun uzunluğunu ayarlamak sizin ve biraz da seyircinin elinde aslında, nerede durduracağına göre. Seyirci beni durdurduktan sonra artık geri kalan kartlarla herhangi bir işim yok. Kutunun kaderini yaşayarak o kartları da buradan fırladılar. Şimdi bu iki parçadan diyorum seyirciye, herhangi birisi senin, diğeri benim olacak. Hangisi senin, hangisi benim olsun bir karar ver. Burası kritik bir karar, lütfen ona göre ver. Halbuki hiçbir kritikliği yok. İkisi de aynı.
O yüzden rastgele olarak diyelim ki seyirci bunu aldı. Kendisi bunu da bana verdi. Hangisi olduğu fark etmez. Tekrar söylüyorum. Şimdi benim kartlarım burada dura dursun. Seyirciye burada aa, neyin ne olduğunu anlatıyorum. Diyorum ki kartlar karışıktı. Ön hazırlığı yoktu, sana gösterdim. Desteği sen karıştırdın. Bütün kartlar iç içe geçti. Ve ardından senin istediğin kadar kart saydık. Senin istediğin desteği sen aldın, diğerini ben aldım. Bütün kontrol sendeydi. Artık bir oyun oynama zamanı ve şimdi ben kendi yeteneklerimi konuşturacağım. Burada şu olacak. Senin paketini elime alıyorum ve destenin şimdi şu şekilde kartları açacağım. Açacağım kartın kırmızı mı yoksa siyah mı olduğunu tahmin etmeni istiyorum. Tabii ki seyirci burada istediğiniz gibi sunabilirsiniz. Ne kadarını bilebilirsin, işte hislerine ne kadar güvenirsin, sence kaçı kırmızı kaçı siyahtır, işte iddiaya girelim mi? Canınız nasıl istiyorsa o şekilde sunun. Hiç önemli değil. Burada kartların ne olduğunu şu an biz de bilmiyoruz. Seyirci de bilmiyor. O yüzden rastgele atacak yüzde elli şansı var. Tutar tutmaz önemli değil. Burada elzem olan nokta şu. Arkadaşlar az önce yaptığımız ayarlama sayesinde bu kartlar birbirlerinin tam tersiler. Bu ne demek? Eğer buradaki en üstteki kart siyahsa burada en üstteki kart kırmızıdır. Görebileceğiniz üzere. Şimdi biz de bunu kullanarak, tam olarak bu tekniği kullanarak, aslında şu an ben de bilmiyorum burası siyah mı yoksa kırmızı mı, kimse bilmiyor. Buranın kartlarını açıp bakarak buradaki kartların kırmızı mı siyah mı olduğunu tahmin edeceğiz. Ufak bir örnek gösteriyorum. Seyirciye sordum, kırmızı dedi. Önemli değil, siyahmış. İşte siyahmış, kırmızıymış. Şimdi buradan artık biliyorum ki ilk iki kart kırmızı, üçüncü kart siyah. Bakalım, kırmızı kırmızı, bu kartın da siyah olduğunu zaten biliyorum, tahmin edebileceğiniz üzere. Peki şimdi burada önemli noktalardan birisi de şu. Bu kartların hepsini nasıl aklımda tutacağım? Tutmayacağız. Şöyle bir e, görsel efekt kullanacağız kendimiz için. Seyirciye sordum. Kırmızı dedi. Açtım. Siyahmış. Bilemedin şapşal. Bunu buraya koyuyoruz ya. Bu koyma esnasında ikinci kartı da koydum. Siyah. Fark ettiğiniz gibi siyahları yan yana koyuyorum. Ve kırmızı gelen kartı siyahlardan bir tık aşağıya koyuyorum. Şimdi artık bu durumda biliyorum ki siyah siyah kırmızı gidiyor ve bir sonraki kart tekrar siyah olduğu için yani aşağıdaki çıkıntılılar kırmızılar, yukarıda olanlar siyahlar. Tekrar şöyle hızlıca açalım. Bu da siyahmış, bu kırmızıymış, bu siyahmış, bu siyahmış, bu da siyah ve bu da siyah. Şimdi buradaki önemli nokta şu iki kartın kırmızı, diğerlerinin siyah olduğu. E benim elimdekiler de bunun tam tersi ise şayet ilk iki kartım buradan görebileceğiniz gibi bunlar siyahtı, bendeki ikisi kırmızı. Üçüncüsü siyah, bendeki üçüncü kırmızı gibi buradan bakarak kopya çekerek kartın siyah mı kırmızı olduğunu söyleyerek çatır çatır açıyoruz. Hepsi de tam olarak doğru çıkıyor. E, ayna prensibi gibi düşünebiliriz bunu da. O yüzden buradaki bu görsel oyunu e, seyirci bir yandan kart tahmininde buluş, bulunduğu için fark etmesi inanılmaz zor olacaktır ki performans kısmında siz bile fark etmediniz. E, şu an herhangi bir ekrandan izliyorken. Seyirci olayın içine birebir dahil olduğunda emin olun bunların hangisi yukarıda aşağıda neden bunu anlayamayacaktır. Bunu biraz daha karışık da yapabilirsiniz. Şu şekilde daha Ee, hani sanki rastgele sallamasyon koymuşum gibi bir izlenim de verebilirim. Hani şu ikisi kırmızı, üstündekiler siyah. Ayarlamak tamamen sizin keyfinize kalmış. Ben biraz daha nizami koymayı sevdiğim için öyle tercih ettim. Ee, siz canınız nasıl isterse yapabilirsiniz. Hadi şimdi gelin şu kartların ne olduğunu hep beraber tahmin edelim. Şimdi buradaki siyahtı. Yani alttakiler kırmızı, üsttekiler siyah. Bende de üsttekiler kırmızı, alttakiler siyah olacak. Şu an elimde tuttuğum destede. O yüzden yukarıda görürsem kırmızı, aşağıda görürsem siyah diyorum. Haydin başlayalım. İlk iki kartım kırmızı tabii ki. Şimdiki kartım siyah. Şimdiki iki kartım kırmızı. Görebildiğiniz gibi. Şimdiki kartım siyah. Şimdiki kartım kırmızı. Şimdiki üç kartımın üçü de kırmızı olarak buraya açılıyor. Gördüğünüz üzere birbirinin tam tersi. O yüzden buradaki görsel şöleni kullanarak ben de elimdeki kartların hangi renk olduğunu biliyorum. Hatta bunu sunarken kırmızı, hatta yok siyah diyerek e, ufak böyle sanki olayın içinde dalavere katarak süslememi biraz daha arttırabilirim. Aslında iş ne kadar imkansız görünse de anladığınız gibi bu kadar basit bir prensibe dayanıyor. Sadece buradaki nokta söylediklerimin harici bir eylem yapılmaması. Yani riffle shuffle iki kere yaparsanız olmaz. Üzerine ekstradan bir kesme yaparsanız olmaz. Şimdi mesela şey demiştim ya, buradaki kart siyah olacak, buradaki kırmızı olacak gibi. Yani buradaki iki kartın riffle shuffle yapılmadan önce ya da iç içe geçirilmeden önce farklı renklerde olması lazım. O yüzden o prensiplere dikkat ederek yaptığınız takdirde numara ne olursa olsun birbiriyle işleyecektir. Yani buradaki kartlar ve buradakiler birbirinin tam tersi çıkacaklardır. Biz de bu prensibi kullanarak geri kalanı tamamen sizin şov gücünüze, hayal gücünüze kalmış. Nasıl süslemek isterseniz ve çok da tatlı şekillerde süsleyerek harika bomba bir numara icra etmiş olabilirsiniz. Bugün size anlatmak istediğim numara bu kadardı. Bu harika şeyi sizlerle paylaştım. Karşılığında da sadece bir like butonu ve aşağıdaki yorumlara desteğinizi bekliyorum. Beni inanın çok mutlu ve çok motive etmiş olursunuz. Her şey için şimdiden teşekkür ediyorum. O halde bir sonraki videolarda daha yeni, daha güzel numaralarda görüşmek üzere. O zamana dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.